Halbuki bu sapkınların tamamı cuma namazına gidiyor. Bu sapkınların derecelerinden üstün olanlar Darül Harpçiler cumaya gitmezler. Darül Harpçiler vardır Vehhabi Selefilerin aşırıcıları. Darül Harp. Kim diyorsa ki bu ülke Darül Harp'tır, ben cuma namazına gitmem, vakit namazlarını camiye gitmem. Bu adam bir İngiliz uşağıdır. Ya bir İngiliz ajanı ya da bir ajanın uşağıdır. Hücre tipi yapılanmayla bir üstünden haberi var, bir üstün bir üstünden haberi yok demektir. Bu ülke içinde yaşayan bir cahil, bir gafildir. Kullanılan bir maşa konumundadır. Ne diyor? Bu ülke Darül Harp, ben bankadan faiz yerim. Darül Harp burası, Müslüman bir ülke değil, kafir bir ülke diyor. Fetvayı veriyor. Bu ülke Darül Harp, ben Cuma'ya gitmem diyor. Cuma'da imamlar o en sinir olduğum ayeti kerime okuyor diyor. Müslüman ayetten sinir olur mu? Ayetten kim sinir olur? Kim öfkelenir ayete? Yahudi öfkelenir, Hristiyan öfkelenir. Müslüman ayetten öfkelenir mi? Ama ne zaman ki Cuma vaazında İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Her cuma vaazında imam hutbedeyken biz bu ayeti kerimeyi işitiyoruz. Bu ayette Allah Teala bize ne diyor? Muhakkak ki Allah ve melekleri Resul'e salat ederler. Onu överler. Onu met ederler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyh. Siz de onun üzerine salat edin. Siz de onu övün. Allah kendisinin ve meleklerinin onu övdüğünü beyan ediyor. Peşinden de bizim övmemizi istiyor. Bu ayeti kerimeyle Peygamberimiz Aleyhisselam'a salavat-ı şerife getirmek ve onu övmek ne olmuş oluyor? İbadet. Peki bu mezhepsiz Vehhabi selefiler neye karşı gelmiş oluyor? İbadet yapmamıza karşı gelmiş oluyor. Allahü Teala bu cahillere hidayet nasip etsin.